Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paribu'da bankaya para çekme, yani Paribu'dan nasıl para çekebileceğinizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Burada cüzdan menüsünün bulunmanız gerekiyor. Açılan ekranda TL çek butonunu göreceksiniz. Cüzdanınızda para varsa bu parayı çekebilirsiniz. TL çek butonunu tıklayın. IBAN bilginizi TR ibaresine yer alan kısma yazdıktan sonra TL çek butonunu tıklıyorsunuz. Çekmek istediğiniz tutar bilgisi ilgili forma yazdıktan sonra dediğimiz gibi Türk lirası çek butonuna tıklamanız gerekiyor. Bunu tıkladıktan sonra bankaya para çekebilirsiniz. Dediğimiz gibi bankaya para çekmek istiyorsunuz. Öncelikle elinizdeki işte coinleri, kriptoları bozdurmanız, satmanız gerekiyor. Bu satışları yaptıktan sonra biriken paranızı kolaylıkla cüzdan bölümünüzden çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.